Hey hey hey. Kimler var kimler yok yayında? Bir pazar gecesi, Paraksilen gecesi biliyorsunuz pazar geceleri. T Y T, A Y T ders çalışma derken bu gece kimyadan bayağı bir tekrar yapıp bayağı şeyler öğreniyoruz. Şöyle ben de bir yayınımı açayım diğer taraftan. Bakayım bir sıkıntı var mı yok mu? Aleykümselam Bilge Kağan. Şöyle bir açayım. Bir sıkıntı yok gibi, ses falan güzel. Dıdıt dıt dıdıt. Bakayım bakayım Bilge Kağan. Şimdi şeyde şimdi bakamam da canlı yayınlardan sonra bakarım. Yani ders çalışırken siz bakarım, düzeltirim, sıkıntı olmaz. Merhabalar Emre, merhabalar Bebe, merhabalar Burak, merhabalar Esra. İlhancım yapacağız da çok sürekli onu yapamayız ama daha çok yaşam tarzım geceye uyuyor benim ama bir iki seferde gündüz yapacağız. Yani şeyden başlayıp sahurdan başlayıp sabaha kadar. İyi akşamlar Aslı'cım. Merhabalar Esra. Soru çözümününki. Alken'in P D F'sini yayınlamadım ya. O şey linki otomatik kopyalıyor. Bir önceki yayından alıyorum ya, ondan dolayı oldu. Alken'inkini atarım atarım, sıkıntı olmaz. O sorun olmaz, onu yaparız. O kolay iş. Evet, gündüz evet beni de çok sarmıyor. Bir de gündüz işlerim var ondan dolayı. Anladım Bilge Kağan, atarım. Merhabalar Necati Melih. Var Rootbox. Canlı dersimiz her gün on birde ders çalışmamış. Ders çalışmamız. Oo, merhaba Şevval. Şevval şimdi önce deneme çözeceğiz biz bir tane T Y T'den. Sonra A Y T'den alken çözeceğiz. Sonra on birde ders çalışmaya başlayacağız. Evet ya Bilge Kağan, her hafta linki yenilerken o P D F kısmını silmeyi unutuyorum. Dersi açtıktan sonra silip güncelleyeceğim. Şeyde güncellerim şimdi. E yavaş yavaş başlayalım mı? Merhabalar Melih. Yok bugün sabahlayamayız Emre. Sabah dersim var. Okul derslerim var. Hadi başlayalım yavaş yavaş. Bakalım denemelerde kimler ne yapacak? Bugünkü denemeler arkadaşlar benim beklediğim deneme ayarında. Ben T Y T'yi çok zor beklemiyorum. Ee, soruları da özel olarak Milli Eğitim kitabından seçtim. Çok zor değil. Ufacık bazılarının püf noktaları var. Ama benim bu sene beklediğim T Y T kimya bence budur. Çok aşırı zor geleceğini sanmıyorum. Evet. Buyurun bakalım birinci soru. Evet evet.
Birinci soru. Cevapları bekliyorum sizden. Tıt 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 tırıt. Oraya gidince o ekrana geliyor değil mi? Evet, orada yaptığım her şey ekranda görünüyor. Evet, Emre'den cevap geldi. Bilge Kağan Şevval. Dırıt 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 dırıt. Evet, evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Patlayıcı bir madde olduğu için her zaman koruyucu giysi giymeliyiz. Diğer ikisi de doğru. Çok güzel. Evet, ilk sorudan elenen yok. Evet, ikinci soru. Atomun temel tanecikleri. Şöyle parmağımı kenara çekeyim değil mi? Hadi bakalım. Hı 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 hı. A, A, E. Burada arada elenenler oldu kesin. A da doğruysa, E de doğruysa elenenler oldu değil mi? İzotopların kimyasal özellikleri aynıdır arkadaşlar. Nötrse eğer tabi. Daha doğrusu elektron sayısı aynıysa. Elektron sayıları farklıysa kimyasal özellikleri de farklı olur. Elektron sayısı aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynı. Bir yanlış. Atom çapları nötrallerinin aynı. Nötronun elektron, nötronun çapı olan etkisini ihmal ediyor Milli Eğitim T Y T'de. Yine nötronun elektron başına düşen çekim kuvvetine etkisini ihmal ediyor. Dolayısıyla üçü de yanlış. Atom çapı eşit ve elektron başına düşen çekim kuvveti de eşit. bir, iki, üç olarak veriyor arkadaşlar Milli Eğitim bu sorunun cevabını. Cevabımız E. Dikkat dikkat dikkat, işte sınavda böyle ufak tefek yanlışlar net götürebiliyor. Dikkat edelim. Evet evet. Yani bilimsel olarak eşit değil ama Milli Eğitim eşit kabul ediyor. Evet, üçüncü soru. Oo, hızlı geliyor cevaplarımız. Biraz daha gelsin cevaplar, gelsin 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 bakalım. Cevaplarımız gelsin, sonra cevaba geçelim biz de. Evet, bayağı geldi. H iki O molekülleri arasında hidrojen bağı bulunur. Doğru. Yemek tuzu su içinde çözündüğünde iyon dipol oluşur. Doğru. Helyum atomları arasında sadece London kuvvetleri bulunduğu için oda koşullarında gazdır. Evet. İkisi de doğru. Çok güzel. Çok güzel. ikide elendik ama üçü doğru yaptık. dört. dört konusunda ne diyorsunuz?
dört, dört, dört. Hadi bakalım. Evet, buraya ekrana düşüş hızına göre geliyor. dörtte de çoğunluk sanki aynı cevap veriyor. Arada farklı cevaplar var. Su arıtımı arkadaşlar, su arıtımı. Burada en caydırıcı şık A şıkkı. Ee, neden A şıkkına düşüyoruz? Çünkü biz organiği günlük hayattaki organik olarak anlıyoruz. Hani doğal sıvı olarak anlıyoruz arkadaşlar. Kimyada organikten kastımız mesela deterjanlar organik sıvı, yağlar organik sıvı, benzin organik sıvı. Bunların hepsi çevre kirliliğine sebep oluyor. Yani organik moleküllerden oluşan sıvılar demek istiyor ki bunların çoğu doğada parçalanmıyor. Çevre kirliliğine sebep oluyorlar. Cevabı E şıkkı arkadaşlar. Dıdıt dıdıt dıdıt. T N T. T N T sıvı değil herhalde ya. Sıvı mı? Evet evet. Değil, katı olması lazım. Hadi bakalım beş. beşe ne diyorsunuz? Ben bu arada başka bir şeye bakıyorum da. Evet bakalım beşe C C C C C. Oo olmaz be de olmaz. Artık ekler, eksiklerimizi tamamlayacağız. Yani çıkma ihtimali var. Nihayetinde müfredatta var. Sentez tepkimesi, sentez tepkimesi birden fazla girip tek çıkacak. Yukarıda da açıklamasını yapmış. Birden fazla girip tek çıkacak. Birincisi e, karbonatlı bileşiklerin asitlerle tepkimesi. İkincisi analiz, üçüncüsü sentez. Dört metal asit. Beşincisi normal bir yer değiştirme tepkimesi. Cevabımız C, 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 C. Evet güzel. Altı, altıya ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Evet altının cevaplarını bekliyoruz. Altının. Altının evet geliyor geliyor geliyor. Ekrana da düşüyor yavaş yavaş.
Evet bakalım kireç ve kostik yani bazlar yağ çözücüdür. Doğru. Asitler kireç çözücüdür. Doğru. Asit yağmurlarına bazlar sebep olmaz. Yanlış. Ev temizliğine kimyasallar yerine doğal maddeler kullanılmalıdır. Evet doğru. Denizli, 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 Denizli. Güzel güzel. Buradan da çok elenmedik. Hadi bakalım. Denemenin son sorusu. Genelde böyle, evet genelde böyle veriyorlar ama be de yani son yıllara baktığımızda kimya hep böyle. Ondan bugün biraz daha şey yani çıkabilecek türden kimyalar sordum ama yine iki soruda böyle biraz takılanlar oldu. Bir soruda bariz yarımız takıldık neredeyse. Bir soruda da iki üç takıldı. Yani sanki çoğunluğumuz beş yapacak. Yani minimum beş yapacağız. Çoğunluğumuz yedi yapacak. Evet güzel. Sodyum hipoklorit, çamaşır suyu, kalsiyum hipoklorit. Kireç kaymağı. Her ikisi de etki ettiği maddelerin rengini açıp mikrop öldürücü özelliğe sahip. Evet. Bu da E. Çoğunluk yedi yaptı ama tek tük takıldık değil mi? Yani basit de olsa takılabiliyoruz. Biraz dikkat, biraz dikkat, biraz dikkat takılmamızı azaltır. Evet yine Milli Eğitim ikinci denememiz. Bu hafta ikinci denememiz de yine kolay. Güzel. İşte biraz dikkat be görüyorsun. Yani çok zor değil bunlar. Çıkan sorular da bu ayarda sorular. Çok zor sorular değil ama dikkat etmezsek altıda beşte altıda beşte takılabiliyoruz. Ama takılmayacağız. yedi yapacağız. Evet. Çok fazla sorulmayan, şimdiye kadar girdiği yıldan beri müfredattan çıkan, genelde böyle İclal Beyza, genelde böyle kolay çıkıyor. T Y T kimya zor çıkmıyor. İki deneme çözeceğiz doktor hastı. Sonra bir on dakika ara verip A Y T'ye geçeceğiz. Bu konu müfredatta olduğu yıldan beri hiç müfredata alınmadı. Yani sınav müfredatında alınmadı. Bu yüzden hiç çıkmadı. E, belli olmaz. Sorabiliyorlar böyle farklı yerlerden. Ondan böyle bir sorumuz olsun istedim. Doğaya zararlı ve doğaya faydalı maddeler diye. Ama gördüğünüz gibi biraz biyoloji bilgisiyle çok rahatlıkla çözebiliyoruz. Kalsiyum, magnezyum, insan sağlığı ve e, çevreye faydalı elementlerden. Yine sodyum, potasyum faydalı elementlerden. Demir ve su faydalı element ve bileşik. Sodyum faydalı. Klor zehirli, karbon monoksit zehirli. Cevabımız B. Bariz bile biliyoruz. Evet. bir. Şu an elenen yok. Hadi bakalım. Çıkması muhtemel ayardaki ikinci denemeden kaç yapacağız bakalım.
Evet. Betül rüzgar hızıyla cevap veriyor. Oo. Farklı cevaplar var. Bu soruda elenenler oldu kesin. Bakalım kimler elendi. Bayağı elenen oldu sanki periyodik cetvelin tarihçesinden. üç tane aslında bildiğimiz şey var ama hemen eleniyoruz bakın. Günümüzdeki periyodik cetvel Mendeleyev tarafından oluşturulmadı arkadaşlar. Mendeleyev'in ortaya attığı ee, temeli baz alarak oluşturduk ama Mendeleyev oluşturmadı. Elementler tarafından elementlerin artan atom kütlesine göre değil artan atom numarasına göre sıraladık. Bir yandan yazıları okuyunca orayı karıştırıyorum. B de yanlış. Bir periyot toprak alkali değil alkali metalle başlar. O da birinci periyot hariç. C de yanlış. Moseley'in önerisiyle atom numarasına göre sıralanmıştır. Evet, Denizli doğru. Bazı elementlerin yerleri boş bırakılmıştır. Hayır, günümüzdeki periyodik sistemde hiçbir elementin yeri boş değil. Artık keşfedilen elementler sona ekleniyor hep arkadaşlar. Aralarda boşluk yok. Mendeleyev aralarda boşluk bırakmıştı. Cevabımız D şıkkı. Burada burada elendik. Unutma bak, Mendeleyev temelini attı. Periyot ve grup buldu. Moseley atom numarasına göre düzenledi. Daha sonra biz doldura doldura günümüze geldik bu. Moseley'in önerisiyle artan atom numarasına göre sıralandık. Evet. Yine bilen için çok kolay. Bilmeyenlerin çok takıldığı bir soru. Etkileşimlerden polarlık, apolarlık. Henry Moseley, evet. Henry Moseley. Ağlama Şevval. Güzel, güzel, güzel. Hepimiz biliyoruz burada. A şıkkında hem bağlar hem molekül apolar. B şıkkında hem bağlar hem molekül apolar. C şıkkında hem bağlar hem molekül polar. E şıkkında hem bağlar hem molekül polar. Cevabımız D şıkkı. Döneriz döneriz Bilge Kaan'cığım. Döneriz. Dediğiniz bütün sorulara döneriz. Evet, dört. dörde ne diyoruz? Molekül içi bağ, iyonik kovalent bağ. Melisa. Moleküller arası bağlar, hidrojen bağı, Van der Waals bağı, London falan.
Evet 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 doğru. Evet, sınavda çok zor çıkmayacak B B. Evet, dörtte cevaplarımız doğru. Buharlaşma gerçekleşmeden su döngüsü gerçekleşmez. Su döngüsü bildiğiniz gibi buharlaşıp yoğunlaşarak, buharlaşıp yoğunlaşarak gerçekleşen bir olay. kırk dörde alma Orkun. Şu an yayın şeyimiz iyi. bin seksen p altmış F P S gelmesi lazım. Evet, evet, evet. Hadi bakalım. Bir de kimyasal hesaplama sorayım dedim. Kimyasal hesaplama geçen yıl şeyde yoktu. T Y T müfredatında yoktu. Ama T Y T müfredatında olduğu seneler arada soruyorlar. Yine Milli Eğitim'den aldığım bir soru. Azıcık kağıt kalem oynatacağız. Azıcık. Oksijen on altı bu arada. Soru vermemiş de veriyor normalde. Yani Ekin tahmin etmek çok güç ya. Tahmin etmek çok güç. Sorulabilir. <laughs> Yani tabii hesaplama geçen sene yoktu. Ondan önceki sene de çok düzgün hesaplama yoktu yanlış hatırlamıyorsam ama. Yani T Y T'de çıkmazsa A Y T'de kesin çıkıyor ikincim. Tabii. Bir de şu var, şıkları biraz daha bariz veriyorlar. Şıklardan düşemiyoruz yani hani. X ve Y'nin atom kütlesi. Tabii kütlenin korunumunun faydası olur. beş virgül dört, on altı, on virgül iki, on altı, beş virgül dört daha kaç oldu? yirmi bir virgül dört. yirmi bir virgül dört olması için bu da on bir nokta iki olacak. Evet evet direkt M E P kitabından aldım. Hiç değiştirmedim. Yani bence hesaplama çıkar. Yasalar, mol veya hesaplamalardan bir tane çıkar gibi geliyor bana. Ne diyor? Hı hı, mol sorulacak diyorlar. Yani mol olabilir, hesaplama olabilir. Mol sormaları daha mantıklı olur da belli olmaz tabii.
Ee, on bir nokta iki oluyor. on nokta iki olmuyor, hayır. on, yirmi bir nokta dört, on altı, yirmi bir nokta dört. Hayır, on bir nokta iki. Yapalım mı işlemleri? Nereden yapabiliriz? Nereden yapabiliriz? Nereden yapabiliriz? Mesela şöyle diyebiliriz. Tabii onun on altı olduğunu verdiğini varsayıyoruz arkadaşlar. Mesela beş nokta dört bölü on nokta iki yaparsak iki x'in kütlesini x iki O üçün kütlesine oranladık ya. iki x'in kütlesinin iki x artı kırk sekize oranını bulmuş oluruz. Buradan x'i bulursunuz. Aynı şekilde on altı bölü on bir nokta iki yaparsanız Y iki O üçün kütlesinin iki y'nin kütlesine oranını bulmuş olursunuz. Yukarıdakinden x'i, aşağıdakinden y'yi bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir işlem çıkar mı? Belli olmaz ama işlem çıkar mı? Bence bu sene molden veya hesaplamalardan, şey hesaplama diyorum, yasalardan bir tane işlem soracaklar. Ee, Betül'cüm, Milli Eğitim kitabında, Milli Eğitim'in kendi yazdığı kitapta telif yok. Ücretsiz dağıttığı için şeylerinki değil ama bu e-kare falan özel yayın evlerinin değil. Kendi yazdığı kitapta yok. Kitabın girişinde de yok. Ondan dolayı sıkıntı çıkmaz gibi geliyor bana. Evet evet. M E B'in osym yazıyor mesela Bilge Kağan. Hani osym diyor bunun yayınlanması yasaktır diye M E B'de hiçbir şekilde yazmıyor. Evet, türler arası etkileşim, atom e, kesin çıkıyor. Karışımlar kesin çıkıyor. Bence bunlar kesin çıkıyor. Evet, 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 evet. Ne diyor? İyonlaşma önerisi çok çelişkiye düşürülecek yeri var. Evet, olabilir. Kimyasal yasalar ya da gaz yasalarında isim isim soracaklarını sanmıyorum Betül ya. Direkt yasa ismi sormazlar. Yani geçmişte iki bin onlarda bir tane kimya bilimine katkısı olan diye böyle ezber konulardan genelde basit soruyorlar. Evet, evet, bakalım bu soruya ne dedik? Ayırma yöntemlerinde de sanki biraz eksiyiz arkadaşlar. Bu denemede elenen çok mu oldu ne?
X katısı Y sıvısında çözünürken Z sıvısında çözünmez. X katısı Y sıvısı homojen. Şurası homojen katı sıvı. X katısı Z sıvısında çözünmez. Burası katı sıvı heterojen. Heterojen yazamadım, anladınız siz. Y ve Z sıvısı birbiri içerisinde çözünür. Burası homojen sıvı sıvı. X katısı Z sıvısında çözünmez. Heterojen katı sıvı direkt bakın süzme. Söyleyip geçiyorsunuz. Homojen katı sıvı ayrımsal kristallendirme, damıtma da olur eğer şıklarda olsaydı. Homojen sıvı sıvı ayrımsal damıtma, cevabımız A. Evet, çoğunluğumuz yine A diyoruz. Güzel. B değil, ayırma hunisi homojen katı sıvı için kullanılmaz. Homojen katı sıvı, yani örneğimiz ne? Örneğimiz homojen katı sıvıya tuzlu su. Şöyle son soruyu açalım. Güzel işte B B, zayıf olan yerleri şimdiden öğren ki sınava kadar çöz. Çözünür çözünmez diyordu Berk sorunun başında. Bunu çözelim istersen, o soruya bir daha şey yaparız, döneriz. E var, D var, E var. <laughs> Evet evet, osym bu tip sorular soruyor. P V C kapı pencere. P E T içecek şişesi zaten polietilen tetraftalat P E T. Polietilen de ucuz naylon poşetler, oyuncaklar. Üçü de doğru arkadaşlar. Üçü de doğru. Evet, şimdi on birde normal dersimiz var, düşünen ceset. Bu her pazar yaptığımız, ders çalışmadan bağımsız her pazar yaptığımız soru çözümü. Ee, kim diyordu, kim diyordu, kim diyordu, çözülmediğini nereden anladık diye. Ee, burada çözünür çözülmez diye yazıyor. Birincisi bu. Yani genelde böyle çıkıyor İclal Beyza. Genelde böyle çıkıyor. İkiye dönelim diyen vardı. Unuttum ben. Kim dönüyor dediğinin. Açık formülü müfredatta yok B B. T Y T'de yok. A Y T'de P V C gibi alkenden, polietilen gibi, P V C gibi alkenden türettiğimiz şeyleri sorabilirler. Alkenden türettiğimiz şeyleri sorabilirler. B B. Şevvalcim T Y T bitti, bir ara vereceğiz. Buçukta A Y T şeye başlayacağız. A Y T neye? Alkenler. A Y T alkenlere başlayacağız buçukta. ALES sorularına bakmadım Halim Gökçe.
Bu soruyu soran vardı. Bu soruya bakalım mı? Mendeleyev temelini atıyor, oluşturmuyor. Elementler artan atom kütlesine göre değil numarasına göre sıralanıyor günümüzdeki periyodik sistemde. Toprak alkali değil alkali metalle başlıyor birinci periyot hariç. Moseley'e göre Moseley atom numarasına göre sıralandığını söylüyor. Ve günümüzdeki periyodik cetvelde şu an boş bırakılan yerler yok. Hep sona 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 ekliyoruz. Cevap verenler cevap verir. Vermeyenler de öğrenir Aslı'cım. Hadi buçukta arkadaşlar yedi dakika mola. yedi dakika sonra alkenlerde buluşuyoruz. Hadi bakalım.